Potansiyel 16 adet partner takımın davetli olarak mücadele edeceği PUBG Mobile Son Alan turnuvasının formatına gelin birlikte bakalım. İlk etapta PMSL Avrupa'ya ve oradan da Dünya Şampiyonası'na giden yolda takımlar için büyük bir mücadele başlıyor. PUBG Mobile Son Alan turnuvası birbirinden iddialı partnerlik adayı takımların kıyasıya mücadele edeceği heyecan dolu bir hafta olacak. 13-16 Mart tarihleri arasında oynanacak PUBG Mobile Son Alan maçları takımların performanslarını kanıtlayacağı ilk aşama olarak karşımıza çıkıyor. Yepyeni kadrolar, 0 kilometre transferler ve birbirinden eğlenceli watch party etkinlikleri. Ancak iş sadece oyundaki başarıyla bitmiyor. 10-17 Mart partnerlik haftası boyunca takımları partner olabilmesi için topluluk desteği büyük bir rol oynayacak. Sosyal medya etkileşimleri, watch partiler ve taraftar desteği favori takımınızı bir adım öne taşıyacak. Senin desteğin olmadan takımın eksik kalır. 16 takım, sadece 8 partnerlik slotu. Bu süreç fazlasıyla heyecanlı geçecek gibi. Bu büyük mücadelede favori takımını yalnız bırakma, onların yanında olduğunu göster. Takvimini işaretle, gelişmeleri kaçırmamak için takipte kal. PUBG Mobile ekosistemindeki bu heyecana sen de ortak ol.